Hisse tarafında e, biraz daha endekse göre e, sert bir satış olduğunu görüyoruz. Yani kırk sekiz liradan kırk liraya kadar çok hızlı bir geri geliş yaşanıyor. Yani ben açıkçası şu an için e, hissenin iki yüz günlük ortalamalarda e, ortalamanın altında en az üç dört gün kalmış olmasından, üç dört günden fazla kalmış olmasından dolayı e, biraz e, hissenin e, de dikkatli olunması e, taraftarıyım. E, o yüzden e, çok böyle e, iştahlı olarak mutlaka almalıyız e, diyemiyorum. Yani bilanço çok kötü değil ama e, yani hisse de çok ucuz. Ama dediğim gibi burada para girişi, işlem hacmi çok önemli. Bu hissede şu anda e, en iyimser beklentimiz bir tepki yükselişi. Orada da kırk iki ve e, kırk dört seviye, e, en son kırk dört seviyesinde bir gap'imiz var. Oranın kapanmasını bekleyebiliriz. İyi bir ortamda, borsada bir dönüş olması durumunda. E, o yüzden e, kırk iki ve kırk dört seviyeleri hedef olacaktır. Bunun üstü ancak tekrar konuşmamız gerekiyor. Yani bu burada kırk dörde nasıl geldik? E, bunu görmemiz gerekiyor.